Abi sağlam bırak lütfen ya.
Çenem nasıl iyi mi?
Bayağı iyisin, sıkıntı yok. Hepsi mizah yani.
<laughs> Eyvallah. Ofisin iyiymiş.
Eyvallah abi, sağ ol. Sponsorlukla ilgili şey gelmişti ama kadınlara gelmedi. Hep erkeklerle fırsatlar vardı. Yoksa yani orayı biraz ıskaladık yani.
Erkekleri de abi dün gördüm ya, izledim artık. Yani burada söylemek istemiyorum.
<laughs> Yok yok. Paylaşmayız zaten sizler abi.
Konuşmak istemiyorum. Yok, paylaşsınlar ya. Yani ben de spor yaptım hayatım boyunca. Hep en iyisini yapmaya çalıştım. Fakat bir motivasyon konusunda müthiş bir eksiklik vardı. Dün mesela voleybol maçını izledim. Ee, şeye karşı oynadılar. Ro- Romanya mıydı?
Portekiz.
Portekiz'e karşı oynadılar. E, hem önde götürdükleri maçı elleriyle teslim ettiler diyebilirim yani. Açıkçası ne eksik bilmiyorum da.
Evet, o voleybol milli takımındaki e, o bir farklı bir gözlerinden alev çıkıyor ya. Böyle onu adına işte iman gücü mü diyelim, o vatan aşkı mı ya da orada bayrağı temsil etme şeyi. Ben abi hayatta en çok mutlu olacağım şey ne olurdu biliyor musun? Herhangi bir dalda milli takım forması giymek. Ya bunun için her şeyimi verirdim yani.
Hala giyebilirsin oğlum.
Ha?
Hala giyebilirsin.
Gerçekten biz şimdi abi Almanya'da büyütüyoruz işleri inşallah. İşte şu an iki ofisimiz var Berlin ve Stuttgart'ta. İşte on altı kişiyiz daha. Hani önümüzdeki sene yüzü geçeriz sayı olarak ve amacımız gerçekten Avrupa'daki en büyük şirket olmak yani ve şu an yüz elli kişi var abi. Yaş ortalamamız yirmi altı yirmi yedi yani şimdi şirkette. Mart abi benim doksan kilometre koştum orada ultramaraton.
Çok güzel.
Yani bayağı kes. Ne zaman? iki bin on yedi mi neydi hatırlamıyorum abi.
İznik'te.
Kaç yazıyor? iki bin on yedi aynen. İşte üç dört defa elli koştum abiye.
Bunu bitirdin değil mi?
Tabii tabii abi. Bir kere doksan koştum. Anam ağladı bu arada.
Ama asfalt mı bu?
Yok abi bu ultra, yani trail maraton abi şey.
Trail, ha, çok güzel.
Ee, ben hepsini burada trail'ların hepsini İznik'te koştum. Ee, hatta bunu koştum. Ertesi hafta İstanbul'da yarım maraton koştum. Bu, bu şeyde vardı. Yeni Kapı'dan başlıyordu.
Ha.
Arada iki tane de
Beton asfaltları trail'de koş.
abi onu anlatacağım.
Eklemlerine gele ben, ben de Annapurna maratonu koştum. kırk iki, kırk iki kilometre hayatımda ilk kez maraton koştum. üç Haziran iki bin yirmi üçte yeni.
Aa ilk defa, sen nasıl ilk defa koştun abi ya?
Ve tabii ve e, üç bin beş yüz ile beş bin yüz metre arasındaydı.
Ben en son bunu koştum bu arada.
beş bin yüz diyorum ben metre. Ağrı Dağ seviyesinde.
Sıfır şey mi? Kaçtan kaç tırmanış vardı?
üç bin beş yüzde bir Everest kadar çıktık. on bir saat sürdü.
Bir önceki sene elli koştum. Bir arkadaşımla koşuyorduk. Abi arkadaşım beni o kadar yavaşlatıyordu ki yemin ediyorum parkurda arada şınav çekiyordum yani can sıkıntısından. Yani o elli kilometre maraton koşup arada şınav, şınav çekiyordum yani hatırlıyorum böyle, çok komik yani.
Bu da iyi, kafa iyi bizden.
Ve o gün şey dedim ki bir daha asla biriyle şey yapmayacağım hani hemen geliyorum abi.
Teşekkür ederim kahve için. Bu arada Melike Hanım mı vardı?
Teşekkürler, sağ olun. Öyle Melike burada mı?
Melike. Yarım elma. Günde bir elma. Doktoru uzak tutar derler ya. Armut yiyelim daha iyi.
Siz de yiyin lütfen, siz de yiyin.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi ye biraz daha.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hadi size kolay gelsin hepinize.
Kolay olsa herkes yapardı.